Lalegül'ün bu dergisinde yeni sayı ilk size geldi burada. Başında Medine-i Münevvere ziyaretlerimi yazdım. Çok önemli şeyler çıktı. Kur'an-ı Kerim'de 3 sahabenin bahsi geçiyor. Tebuk Muharebesi'nden geri kalanlar tevbeleri nasip oldu, kabul oldu. Ne büyük bir kıssa. Onu yazdım. Kâb İbni Malik, Hilal İbni Ümeyye Hazretleri'nin başına gelenler. 50 gün neler çektiler, neler çektiler. Tevbeleri kabul olana kadar aç susuz, uykusuz perişan oldular. Allah'tan ayet gelene kadar. Tevbe bakımından bize çok ibretlik. Sonra Sa'd İbni Ebi Vakkas Hazretleri'nin kabrini ziyaret ettik bu sefer. O mübareğin Aşere-i Mübeşşere'den önemli kıssalarını. Sonra Sa'd İbni Muâz, Medine'de bir bahçede. Sa'd İbni Muâz radıyallahu anh Hazretlerine gittik. Sa'd İbni Muaz'ın faziletleri, arş-ı âlâ nasıl titredi öldüğü zaman. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayaklarını nasıl topladı onun cenazesinde. Gökler yerler açıldı. Neler oldu Sa'd İbni Muaz'ın cenazesinde? Bunların hepsini yazdım. 10 küsür sayfa derginin başında sırf benim yazım, bunlardan bahsetmek. Diğer hoca efendilerin yazıları da çok faydalı. Sonlarında da zikirler, dualar, Perşembe sohbetlerinde takip ederseniz onlarda da izah veriyorum inşallah.